Evet efendim, bugün sizleri aslında hepinizin çok iyi tanıdığı ve hepinizin çok sevdiği harika bir ürünle tanışacağım. Freshers. Freshers efendim çocukluğumuzdan geliyor aslında bu lezzet. Hem böyle ister sıcak olarak kullanabiliyorsunuz hem de soğuk olarak servis edebiliyorsunuz. O kadar lezzetli ki burada gördüğünüz tüm çeşitler var. Aynı zamanda limonlusu var, kivilisi var, elmalısı var, kuşburnusu var, portakallısı var. Ve şimdi benim çok sevdiğim bir de karadutlusu var. İşte şimdi o güzel karadutluyu alıyorum ve hemen gördüğünüz gibi bu lezzetler aslında her biri birbirinden kıymetli ve güzel. Şimdi alıyorum. Şöyle yaklaşık 3 su bardağı, 200 milimden hesaplarsak 3 su bardağına toplamda 3 çorba kaşığı koyuyoruz. Ben şu anda bu güzel sürahimde soğuk olarak servisini yapıyorum. Bakın şimdi 3 çorba kaşığını koyduk. Şimdi aslında bu kaşıkla olmaz ama bu kaşıkla şöyle güzel bir karıştırma işlemi yapıyorum. Şimdi bu güzel servisi hazırlanmış oldu. Böylece karadutlu soğuk olarak servis edebileceğim aynı zamanda efsane bir Freshers'ım olmuş oldu. Diğer taraftan bir de sıcak suyum var. Sıcak su için de size şimdi bu güzel lezzetin kuşburnusunu tarif etmek istiyorum. Kuşburnu içinse, yani eğer sıcak olarak servis edecekseniz hangi çeşit olursa olsun yaklaşık 3 ila 4 çay kaşığı kullanmanız bir çay bardağı için yeterli oluyor. Aromasını siz istediğiniz gibi belirleyebilirsiniz. Sıcak suyumu da aldım ve hemen içerisine şöyle çay bardağımı koyuyorum. Yapmanız gereken tek şey ne biliyor musunuz? Bu güzel lezzeti sadece karıştırmak. Ve şimdi şöyle hemen hem soğuk olan karadutlusundan oh oh oh, hem mutfağınızı şenlendiriyor, hem sofralarınızı şenlendiriyor, hem de aynı zamanda lezzete doyum olmuyor diyebilirim size. Tüm zincir marketlerde Kentboringer Freshers'ları bulabilirsiniz. Afiyet olsun.